Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu arkadaşlar sizlerle beraber <laughs> herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Ve bugün arkadaşlar sizinle beraber Red Ball dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Allah ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bugün Red Ball dört arkadaşlar. Uy nasıl ölmedim lan ben. Yeni küpümüz bu da. Level'larda mağaralar bölümüne geçiyoruz. Şimdi oyunu baştan alalım. Burada diken var. Buna kanacağımı mı zannediyorsun adamım? Allah Allah, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Öl. Bu da ölecek. Al bunu. Abi kaç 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 kaç. Yağmurlu gün. <laughs> Güzel başarım ismiymiş. Kaç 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 kaç. Oh tamam. Az kalsın ölüyorduk ya. Yıldızlar niye topluyorum ben ya? Mezara mı götüreceğim yıldız? Burada ölmek üzereyiz, biz hala yıldız topluyoruz. Biz de anlamadığım şey şu. Biz madem kız arkadaşımızı kurtarmaya gidiyoruz, niye elimize bir şey almıyoruz? Var ya bak, bir tüfek alalım elimize. Bu karalar var ya, üf nasıl korkar bizden var ya, saygılar abi deyip önümüzden geçemezler ya. Ama neymiş? Silahsız kahraman. Böyle kahraman mı olur? Oldu canım. Kız arkadaşın düştüğü yere atlasın, kahraman olsun.
Ya sen bir topsun yani. Daha ne yapabilirsin? Yani sen bir topsun. Yani bu kareler bir de bakın arkadaşlar. Bir top bence kare bir toptan daha yararlıdır. Bir de kare falan aklıma gelince kare ve yuvarlak deyince aklıma hep şey gelir. Şimdi size bir e, an, düşündüğüm şeyi anlatacağım. Böyle bir yere düşmüşüm, tamam mı? Bu arada topları koyarak yukarı çıkmaya çalışıyorum. Ve e, bir yuvar bir bir yuvarlakların olduğu bir alan var. Bir de karelerin olduğu bir alan var. Bir alan var. Hangi alanı tercih ederdiniz? Ben kare. Ben kareyi tercih ederdim yani. Az kalsın öldük ya. Abi ölmezsem güzel olacak. Oh be, hayatta kaldım. Çok yetenekliyim. İlerle, devam devam devam. Devam et kanka, devam et devam et hadi. Durma durma, devam et devam et. Olamaz. İşim bitti. Bak ne güzel silah. Arabayla adamı eziyoruz abi. Kahramanlar böyledir. Eline bir şey alır. Onunla kötüleri kovalar. Senin daha bir elin bile yok yani kostümden dolayı karşı. Ama da bir topun eli yok yani, değil mi? Bir, bir arkadaş bir futbol topunun kolları mı var yani, değil mi? O yüzden. Kaç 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 kaç. Uy. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Abim. Kaç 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 kaç. Merhaba dostum. Abi nasıl oldu lan bu? Devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Ha, şimdi biraz sıkıntı. Kaç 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 kaç. Orada büyük bir patlama oldu arkadaşlar. Kaç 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 tamam. Wii.
Uy. Aha. Burada sakın mavi almayın arkadaşlar. Dönerken isterseniz alırsınız ama hiç sakın almayın. Of. Nasıl öldü o hemen? Dikene çarptı galiba. Kendisi zaten dikene oluşuyor. O kendisi dikene çarpsa ne olacak? Kendisi adamın zaten kendisi diken. Bu ne ha? Bu bölümü biliyorum. Bu oyunu ben zaten çok fazla bitirdim. Oyunda ne olacak her olacak her şeyi iyi biliyorum. Bunu böyle atıyoruz, tamam mı? Ona patlıyor abi. İki tanesi pat olamaz. Pekala. Şimdi şöyle şu şekilde şuradaki yıldızı da alalım. Ben de de Hop koş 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 koş. Kıl payı abi, kıl payı. Ha, yeni bir bölüm. Hop koş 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 koş. Lazer topları. Bir mağarada <laughs> neden böyle bir şey? Allah. Bir mağarada neden böyle bir şey var ki? Çok saçma. Bak şimdi. Allah. Şaka mı bu? Değil. Allah dur dur.
Allah dur dur. Allah. Allah. Abi tek bir dokunuşla gideriz. Uf, tamam tamam tamam. Abi. Abi hadi işte bu. Hadi işte bu. Bir de bunun geri gelmesi var değil mi? Ama abicim yapma etme gözünü seveyim. Hadi. Hayır ya. Hoppa. Uy.
Erikli'ye hemen
Ne? Burası biraz sıkıntı abi. Koş koş. Oha hiç canımı kaptırmadım. Ama bir canımı kaptırsam işte o zaman. Dur dur dur. Hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Yıkılmadım. Ayaktayım. Oh be sonunda. Asker. Güzel başarmış. Oh be. Abi bir dakika. Biraz sıkıntı. Problem söz konusu abi. Abi. Abi ama yapma be. Pekala bir gel. Gel şunu benim. Abi abi abi. Ama abi yapma be. Anam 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 anam.
Abi dur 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 abim benim abim canım abim. Canım abim gitti gitti abin gitti gitti. Sen daha ne uğraşıyorsun? Abi dur bir abim abim bir dur abim bir. Şöyle. Abicim ama dur dur. Abi sanırım gittik. Çok gidici bir durumdayız yani. Gel bakayım sen buraya. Lütfen bana abi ama çok ayıp yani. Şu an yaptığınız gerçekten çok ayıp abi. Nasıl yapacağız biz burayı? Sanırım anladım. Gel abi. Evet iyi anlamışım. Boss. Boss'a gittik. Kalpsiz. Ne alaka abi, ben çok kalpliyim. Brum. Abi abi. Sıyırdı abi. Yine sıyırdı. Abi. Hadi. Ölün kanka. Kanka sen ölün kanka. Tamam hadi abi öldün.
Ama şimdi çok zor bir şey olacak. Hey kırmızı top. Ben seni beğenmedim ki. Sen gider misin? Ben seni beğenmedim. Ne halin varsa gör, tamam mı? Ben seni istemiyorum. Şu anda ölmemek için bunu yapıyorum. Hayatta kalmak istiyorum çünkü. Seni düşünme, düşürüm. Al bunu. Cesur Şövalye. Bölüm beş. Mükemmel. Arkadaşlar bugün sizinle beraber arkadaşlar Red Ball'ı tamamen bitirdik. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.